Meghan Markle sık sık saçlarına dokunur. Bunu onun fotoğraflarında da görebilirsiniz. Bu yatıştırıcı jest dikkatler üzerindeyken onun sakinleşmesine yardım ediyor. Kullandığı bir başka taktik de çenesini öne eğmektir. Böylece kendisini koruyan bir çeşit kalkan yaratıyor. Görgü kuralları uzmanlarının iddiasına göre insanların bizden hoşlanmasını sağlayan şeylerden biri de cana yakın görünmekmiş. El çantanızı sol elinizde taşıyın. Sağ eliniz el sıkışmak için daima hazır olmalı. Bir insana selam vermeniz gerektiği anda elinizi değiştirmeniz uygun olmaz. Bir partide daha cana yakın görünmek için bir diğer taktik de elinizde daima bir içecek olmasıdır. Bu şekilde insanların yanınıza gelip konuşmaya başlama ihtimali artar. Bir partiye gidince muhtemelen bütün gözler size çevrilecektir. Sizi dost canlısı ve ulaşılabilir bulmaları için gözlerinizi hafifçe açın. Gülümserken de ağzınızı biraz açık tutun. İşte Meghan her zaman böyle yapıyor. Fotoğraflarda sevimli görünmek istiyorsanız gülümsemek önemlidir. Fakat Meghan her zaman gülümsemesine rağmen fazla geniş bir gülümseme olmaması için sürekli çaba harcıyor. Kocaman gülümsemeler hem biraz zoraki ve yapay görünür hem de fotoğraflarda pek güzel çıkmaz. Fotoğraflarda iyi görünmek için bir başka taktik de rahatlamaktır. Gerginliği azaltmak için genellikle birkaç derin nefes yeterli olur. Kendinizi biraz tuhaf hissediyorsanız ve ellerinizi nereye koyacağınızı bilmiyorsanız elinize bir çanta alın. Doğal davranın ve peynir deyin. Sıradaki tekniği ise Meghan kullanmıyor. Çoğu psikolog konuştuğunuz kişinin adını tekrarlamanızı tavsiye ediyor. Bir partide yüzlerce misafir olabilir ama biriyle konuşurken onun adını söylerseniz onun kendini özel hissetmesini sağlamış olursunuz. Daha çok kişinin sizi sevmesini sağlamak için bir yansıtma tekniğini deneyin. Bu teknik sohbet ettiğiniz kişinin beden dilini yansıtmaktan ve tekrarlamaktan ibarettir. İnsan biri jestlerini kopyalarken kendini daha rahat hisseder. Yeter ki bunu abartmayın. Beden dili iletişim için önemlidir. Düzgün bir duruşa sahip olmak da nezaket kurallarının kilit noktalarından biridir. Meghan Markle'ın kusursuz bir duruşu var. Yürürken çenesini yere paralel tutuyor ve omuzları daima geriye doğru düşürüyor. Otururken bacaklarını çapraz tutuyor ki bu da güzel bir duruşu bozmamak için iyidir. Harika pozlar vermek için iyi bir duruş önemlidir. Ayaktayken bir bacağınızı öne çıkarın ve diğer baseninizi yana yatırın. Şimdi başınıza rahat ettiğiniz şekilde sağa veya sola doğru biraz açı verin. İşte Meghan'ın duruşu böyle. Daha birçok ünlü de aynı duruşu kullanıyor. Çekim için kıyafet seçerken resimde öne çıkacak canlı renkleri seçin. Giysinizin belinizi vurgulaması da işe yarayacaktır. Etrafınızdaki kişilere iltifat etmek, insanların sizi sevmesini sağlamak için iyi bir yoldur. Üstelik düşündüğünüzden daha çok işe yarar.
Psikologlar söylediğimiz her şeyin insanların bizi nasıl algıladığını etkileyeceğini söylüyor. Birine iltifat edip göz alıcı olduğunu söylerseniz o kişi bilinçaltında sizin iyi bir insan olduğunuzu düşünmeye başlar. Birinin iyi olmadığını anlatarak şikayet ederseniz insanlar aslında sizin o kadar da harika olmadığınız sonucuna varabilir. O yüzden seçtiğiniz kelimelerinize dikkat edin. Birçok insan bilinçaltından etrafındakilerin ruh halini hissedebilir. Bu nedenle arkadaşlarınızın yanınızdayken rahat olmalarını istiyorsanız neşeli olmaya çalışın. Olumlu hisler gönderirseniz sırf siz etraflarında olunca kendilerini iyi hissettikleri için insanlar sizden anında hoşlanır. İnsanların birbirlerini iki temel şeye dayanarak değerlendirdiklerini söyleyen bir teori var. Sıcaklık ve yeterlilik. Bir insanın sizi sevmesini istiyorsanız sıcakkanlı, cana yakın olduğunuzu ve onunla rekabet etmeyeceğinizi göstermeye çalışın. Bir diğer önemli şey de yeterliliktir. Bu sizin eğitiminiz olabilir, işiniz veya benzer bir şey olabilir. Ama önce sıcakkanlı olduğunuzu göstermeniz gerekir ve ancak ondan sonra yeterlilik devreye girer. Bu sıralama elzemdir. Özellikle de bu tekniği iş yerinde uygulamayı istiyorsanız. İnsanlardan iyi şeyler bekleyin. Birinin dostça davranmadığını düşünüyorsanız o kişinin çekiciliği en az olan özelliklerini ortaya çıkaracak şekilde davranırsınız. Ondan sonra büyük ihtimalle size nazik davranmaz. Fakat samimiyetinizi gösterirseniz insanlar size daha nazik bir şekilde davranacaktır. Mükemmellik diye bir şey zaten olmaması bir yana, mükemmel kadını ya da adamı da hiç kimse sevmez. O yüzden zaman zaman kusurlarınızı gösterin. Görünen o ki insanlar ara sıra hata yapan kişileri daha çok sevmeye meyilli. Bu gerçeği kanıtlayan harika bir deney var. Bir grup öğrencinin birinin ne kadar hoş olduğunu ölçmesi gerekiyordu. İnsanların bilgi yarışmasına katıldığını gösteren birkaç video seyrettiler. Şaşırtıcıdır ki yarışmada başarılı olamayanlar büyük başarı elde edenlerden daha yüksek puanlar aldı. Yarışmanın sonunda kahvesini döken kişiye fazladan puan verildi. Elbette böyle yapmak zorunda değilsiniz ama kırılgan görünmekten de korkmayın. Yabancılara dokunmak genellikle iyi bir fikir değildir. Ne var ki ustaca, zar zor fark edilen bir temas, siz onlarla konuşurken insanların hakkınızda daha iyi hisler beslemelerini sağlayabilir. Sırtına vurabilirsiniz veya koluna dokunabilirsiniz ama bu hafifçe olmalı. Yapılan bir deney, para üstü verirken bu tekniği kullanan bir garsonun daha yüksek bahşiş aldığını gösterdi. Birinin sizi daha çok sevmesini istiyorsanız ona bir sır verin. Bu sır kişisel bir bilgi olabilir ama aleyhinize kullanılabilecek bir şey olmamalı. Aynı taktik karşı taraf için de geçerlidir. Yalnız yeni arkadaşınızın sırrını saklayacağınızdan emin olması gerekir. Güvenilirlik de bağlılık ve dürüstlük kadar önemlidir. En sevdiğin mevsim hangisi gibi sıradan sorular da işe yarar ama bana ilk aşkını anlatsana gibi bir soru o kişiyi daha iyi tanımanıza yardımcı olabilir. Her durumda bu tarz sorularda dikkatli olun ve kimsenin hislerini incitmeyeceğinden eminseniz sorun.
Duygularını belli etmeyen insanlar, hissettiklerini belli edenlere göre daha az güvenilir görünür. Elbette bu öfke krizleri geçirmeniz gerektiği anlamına gelmiyor. Samimi olun ve hislerinizi bastırmayın yeter. İlginçtir ki fazla nazik ve özverili olursanız insanlar sizinle çalışmaya veya arkadaş olmaya isteksiz olabiliyor. Kulağa tuhaf gelebilir ama sıklıkla çok şirin davranan insanlar bir başkasının kendisini değersiz hissetmesine yol açar. Samimiyetsiz olarak da değerlendirilebilirler. Gülümsememek büyük bir hatadır. Ancak resmi bir yazıya gülümseyen emoji eklemek büyük ihtimalle sizi yetersiz gösterir. Sıcakkanlı ve cana yakın görünmek istiyor olsanız bile bunu yapmamaya çalışın. Doğru kelimeleri seçip gülümsemenizi çevrim dışı hayata saklamanız daha iyi olur. İnternetteki davranışlarınız insanların hakkınızda edindikleri genel izlenimi belirler. Sosyal medyada çok fazla fotoğraf paylaşmayın. Yakınlarda yapılan bir araştırma, insanların özel hayatlarını fazla paylaşan kişilere karşı genellikle iyi şeyler hissetmediğini gösterdi. Sosyal medya arkadaş listenizin ne kadar uzun olduğu da önemlidir. O liste çok uzun veya çok kısa olursa birçok kişi bunu şüphe verici bulur. Bir başka çalışma, aşırıya kaçmadan cana yakın görünmek için en uygun sayının 300 kişi kadar olduğunu ortaya koydu. Listesinde 100'den az kişi olan kullanıcıların oldukça düşük bir beğenilirlik oranı vardı. 300'den fazla arkadaşı olanların sonucu bundan biraz daha iyiydi. Ancak araştırmadaki birçok katılımcı onları sosyal medyaya fazla odaklanıyor ve popüler olma peşinde diye değerlendirdi. Aşırıya kaçmak da tatsız bir şeydir. Hiçbir kişisel bilgi paylaşmamak çok fazla paylaşmak kadar kötüdür. Yakından çekilen profil resimleri de insanları rahatsız eden bir başka şeydir. Bir araştırma 30 santimetre mesafeden çekilen fotoğrafların insanları en az 120 santimetre uzaktan çekilenlere göre daha az uygun ve daha az çekici gösterdiğini kanıtladı. Bunun nedeni büyük olasılıkla yakın çekim görsellerin bir şekilde oransız ve biraz da çarpık görünmesidir. Aa, burnun ne kadar büyükmüş. Açık sözlülük en beğenilen şeylerden biridir. İnceden böbürlenmekse olmaması gereken bir başka şeydir. Diyelim ki bir görüşmedesiniz ve bir işe girmeye çalışıyorsunuz. Bu durumda çok çalışmanın zayıf yanınız olduğunu söylemek berbat bir fikirdir. Onun yerine bahsi geçen pozisyonla alakası olmayan bir şeyi öne sürün. Daha samimi görünmenizi sağlar. Zayıf yönlerinizi saklamayın ama gereksiz yere alçak gönüllülük de göstermeyin. Düzgün bir el sıkışma iyi bir ilk izlenim verme şansıdır. Sıkı bir şekilde el sıkışıyorsanız insanlar büyük ihtimalle sizi dışa dönük ve sosyal biri olarak algılar. Sıkı bir şekilde el sıkışanların işe girme ihtimali de daha yüksektir. Hadi el sıkışalım arkadaşım.